80 milyon yıldız, 80 milyon yıldız düştü toprağa. 80 milyon yaprak. Hangi tarih, neyi, nasıl hatırlayacak? Ölenler kimdi? Öldürenler. Sağ kalanlar nasıl yanıldılar sağ kaldıklarına? Tarih sözlü, imtihan ölümlü. Aşılmaz mezralar, mezarlıklarla. Yıldızlar doğuda ölür. Işık olarak dönerler toprağa. Ölülerinden koskoca bir halk yaratanlar, bir gün sınırlar aşılacak, aşiretler, töreler, uluslar, devletler, bayraklar, kahramanlar, ölüler de aşılacak bir gün. Çırılçıplak kalacağız artık herkesin olan dünyanın sabahında. Bir zamanlar yıldızlar gibi öldüğümüz gövdeler yapraklanırken, aynı toprağa iki ayrı dilde vatan diyenler buluşacaklar aynı toprağın altında. Göğünü yitiren doğunun kefeninde 80 milyon yıldız. Işır ışık yıllarında biz hatırladıkça.
Ne mutlu Türk'üm diyene.